Şeyma Subaşı evlilik hazırlığı yaparken ayrıldığı Mısırlı sevgilisi Mohammed Alsaloussi'nin "İlişkiyi ben bitirdim" sözlerinden sonra manidar bir paylaşımda bulunmuştu. Etrafınızda olup bitenlerin sizi üzmesine izin vermeyin diyen Subaşı, sevgilisiyle arasındaki buzları eritti. Mohammed Alsaloussi ile yeni fotoğrafını paylaşan Şeyma Subaşı, "Hayat arkadaşımı özledim" ifadelerini kullandı. Kendisi için uçak kapatan sevgilisi hakkında "Ben onun malı olmaktan mutluyum" diyen Subaşı, geçtiğimiz ay evlilik teklifi almasının ardından hamile olduğunu açıklamıştı. Ancak hamileliğini duyurduğu paylaşımı hemen silmesi kafaları karıştırmıştı. Subaşı iki gün sonra da bebeğini kaybettiğini söylemişti. Ardından Şeyma Subaşı ilişkilerini noktaladıklarını duyurmuştu. Özellikle son bir ayda magazin gündeminde sıkça konuşulan ikilinin ayrılık nedeni merak konusu olurken Alsaloussi sessizliğini şu şekilde bozmuştu. İlişkinin bitmesini isteyen bendim diyen iş insanı, Şeyma Subaşı'yla yaşam tarzlarının farklı olduğunu ve Subaşı'nın ilişkilerini çok göz önünde yaşadığını ifade etmişti. Alsaloussi'nin açıklamalarının ardından Subaşı tatil yaptığı Ibiza'dan manidar bir paylaşımda bulunmuştu. Subaşı, "Korkuyu bırakın ve istediğiniz her şeyin peşinden gidin. Yeniden düşmekten, yeniden sevmekten, yeniden hayal kurmaktan korkma. Kanatlarla doğdun. Sadece nasıl uçulacağını hatırlaman gerekiyor. İçgüdülerinize güvenin ve kendinize inanın. Tüm hayallerinizi gerçekleştirme yeteneğine sahipsiniz. Etrafınızda olup bitenlerin sizi üzmesine izin vermeyin. Macerayı kovalayın, bilinmeyeni kucaklayın ve sizi özgür kılan şeyin peşinden gidin. Kendi sihrini saklamayı bırak. Cesur ol ve şiddetli ol. Seni neyin aydınlattığını ve neyin seni kaldırdığını bul. Kanatlarını bul. Uçmayı denemeden ne kadar ileri gidebileceğini asla bilemezsin ifadelerini kullanmıştı. Subaşı'nın bu paylaşımı eski sevgiliye gönderme olarak yorumlanmıştı. Kısa bir süre sonra sevgilisiyle arasındaki buzları eriten Şeyma Subaşı, önceki gün Mohammed Alsaloussi ile birlikte çekilen fotoğrafını sosyal medya hesabından yayınladı. Gönderisine "Hayat arkadaşımı özledim" notunu düşen Şeyma Subaşı'nın paylaşımı kısa sürede takipçilerinden yoğun ilgi gördü.